Antalya Muratpaşa Belediyesi'nin bu yıl 9. kez düzenlediği KALEİÇİ Old Town Festivali başladı. 18 ülkeden 23 şehirden belediye heyetinin katıldığı Kaleiçi Old Town Festivali'nin geleneksel açılış korteji Kaleiçi'ndeki tarihi Hıdırlık Kulesi'nden başladı. Renkli görüntülere sahne olan korteje ilgi büyüktü.
Antalya'nın geçmiş ruhunu hissediyoruz diyebilirim ve farklı konseptler oluyor her yıl. Güzel geçiyor.
İnsanların özellikle bu dönemde eğlenceye, sevinmeye çok ihtiyacı var.
Antalya'nın yüz aklarından biri. Öncelikle bu kadar milletle beraber turizm şehrinde olmak çok mutluluk verici.
Hem şehrin tanıtılması, çünkü yabancı katılımcılar da çok fazla her yıl. Hem de insanlar için sosyal bir aktivite, birlikte bir şeyler yapmak yani güzel bir şey olsa gerek.
Rio Karnavalı gibi geldi. Çok da hoşuma gitti yani. Güzel.
I love this. For me, it reminds me of Brazilian Carnival. So yes, I'm very happy. Yeah, it's amazing.
Tavşan kostümüyle mi katıldın?
Evet.
Nasıl bir tavşansın?
Değişik bir türlü tüylü tavşanım.
Peki diğer kostümleri nasıl buldun?
Güzel.
Hangisini beğendin en çok?
Burada bir tane böyle uzun iskeletli olanı.
Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, festivalin Antalya için taşıdığı anlamı şu sözlerle anlattı.
Kültür varlığımızı, kültürel mirasımızı bütün dünyayla paylaşıyoruz. Çok kıymetli, çok değerli. Bu tanıtım bize 12 ay, tabii diğer aldığımız tedbirlerle beraber 12 ay turizm aktivitesi, kültürel aktivite, sosyal aktivite ve şehrimize saygınlık sağlıyor, arttırıyor. Turizmimizi çeşitlendiriyor, entelektüel düzeyimizi arttırıyor, şehrin kimliğini yükseltiyor.
Cumhuriyet Meydanı'nda son bulan korteji Madrigal grubu ve Feridun Düzağaç sevilen şarkılarıyla karşıladı.
Düş sattım aldanmışlara.
4 günlük festival boyunca tarihi Kaleiçi sokaklarını, meydanlarını resim, heykel, seramik sergileri süslerken Muratpaşa Belediyesi katılımcılarına söyleşi, forum ve müzik dinletileriyle dopdolu bir program sunuyor.